Adını intihar koydular. Bu olur mu ya? Bakın bu olur mu? Bu olur mu? Ne adalet? Bakın. Ay anam ben öledim. Ben öledim, sen beni arayacağım. Kızım gözüm gözüm gözüm. Yavrum. Oy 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 oy. Yok mu sen? Yok. Yok, dayanamıyorum, dayanamıyorum. Öldürüp bir intihar diyorlar. Ben ne yapayım, ben ne yapayım? Oy, şüpheli ölüm diyorlar. Şüphe sahibi dışarıda geziyor. Bana bir, bir şey söyleyin ne olur, Allah için söyleyin. Hepiniz de. Ne olursunuz. Ne olursunuz bana bir şey söyleyin. Benim canımı yaktılar ve dışarıda geziyorlar. Oy, oy, oy. Benim, benim kızımın döneceği, döneceği kalmadı. Bulsun istiyorum. Bulsun, bulsun, bulsun. Biri tutsun, biri parçalasın. Allah'ım sana havale ediyorum. Allah'ım geldim, yüce adaletine sığındım Allah'ım.
Tamam yeter ya, şu şey yapalım. Tam açılalım beyler, en geriye, en geriye, en geriye.
Ay Mehmet. Ay Mehmet. Ay güzelim oy. Nereden buldun? Yediler seni Sezai'm, yediler. Oh, Genler senden beter olsun. Ölümü arasınlar, bulamasınlar. Ölüm hangi tarafta desinler. Ölümü bulamasınlar. Bulamasınlar. Yok bulmasınlar istemiyorum.
Ali abi gel.
İnim inim inlesinler. Anası da benim gibi yansın. Üçü birden çocuğumu darp etti. Üçü birden yansın istiyorum. Üçü birden, hepinize sesleniyorum, yazın. Eksiksiz yazın. Bildirin her tarafa. Ne olursunuz. Ne olursunuz. Rica ediyorum sizden. Vah yavrum, vah yavrum, vah yavrum.
Tamam mı?
Başlayın da ben öleyim, kalbim duramıyorum ki, duramıyorum. Duramıyorum, duramıyorum. Ben kızımdan ayrıldım, göremeyeceğim. Ay, ay. Bakın katile bakın, insan yüzü var mı? Katile bakın, bakın katil.
Sevgili arkadaşlar, sayın basın mensupları,
Niye dar? Arkadaşlar dar çalışmayın.
açıklamayı metnini okuyacağım. Sevgili basın mensupları, sevgili kadınlar, bugün Gaziantep Adliyesi önünde Sezay Koçak için adalet istemek için burada bulunmaktayız. Bizler Antepli kadınlar olarak yıllardır bu memlekette, bu kentte doğduğumuz andan itibaren neler çektiğimizi iyi biliriz. Sezay tesadüf değildir. Balkondan Düşerek öldüğü gün yanında sadece bulunan Ali Özahi, şüpheli, tutuklanması gereken, boşanma aşamasında olduğu kişi Ali Özahi hala elini kolunu sallayarak gezinmektedir. Ve kadınlar, katiller elini kolunu sallayarak gezdiği müddetçe güvende değildir. Bizler yaşamak istiyoruz. Yaşamın tüm güzelliklerini elde etmemiz için başta devlet yetkilileri olmak üzere yapılması gereken çok şey vardır. Sezay herkesin sevdiği, tanıdığı, yan yana yürüdüğü kadın arkadaşımız, kız kardeşimizdi. Sezai'yle birlikte aklımıza Şule Çet geliyor. Ceren Damar geliyor. Ceren Özdemir geliyor. Bu memlekette yıllardır katlediliyoruz. Canımızdan ediliyoruz. Sesimizi duyanlar kız kardeşlerimiz var biliyoruz. Bilinsin ki bu memlekette bir kadın daha eksilmemek için mücadele vereceğiz. Birbirimizi savunacağız. Birbirimizi dinleyeceğiz. Çünkü bundan sonra çare yok, çıkış yok. Kadınlar yaşamak için birbirine tutunmak zorunda. Devlet korumuyor. Erkek vuruyor, devlet ise koruyor. Aklama yöntemi gerçekleşiyor. Bizlerin yan yana durmaktan başka çaresi yoksa biz bugün burada adalet için haykırmaya geldik. Ve gerçek adalet ancak kadın mücadelesiyle sağlanacaktır. Şimdi basın metnimizi okumadan önce Sezay için kız kardeşini Vesel'i buraya çağırıyorum. Birkaç cümlesi var. Bilin ki bu öfke ne kadar meşru, bilin ki ne kadar gerçekçi. Bir de kız kardeşinden dinleyelim. Şimdi sözü ona veriyorum.
Ben on dört gün önce bugün kollarımı, bacağımı, kardeşimi, hayat arkadaşımı kaybettim. Tam on dört gün geçti, hala soluğum yarım, sesim cılız, dizlerim titremekte. Toprağa verdikten hemen sonra hak için, adalet için koşturuyoruz. Neden? Çünkü şüpheli şahıs ifadesi alındığının sabahı serbest, elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Vicdanından da bir haber. Boşanma arifesinde olduğu Ali Özahi'ye hiçbir zaman boyun eğmeden yaşamayı tercih eden, olayın yaşandığı gün bile sonrasını planlayan, yani geleceğe dair umudu olan kadının, Sezai'nin canımızın intihar ettiğine bizi inandırmaya çalışıyorlar. Madem doğrular, suçsuzlar, olay anında neden herkes arandı, biz ailesi maalesef aranmadık. Neden telefonu polise verilmedi, yalan beyanda bulundu bizde değil denildi. Neden evimize girmemize izin verilmedi, ev savaş alanı gibi önce temizlemek zorundayız denildi. Ben sıfır üç sıfır dokuz iki bin yirmiden itibaren anne olmayı unuttum. Öldüm ama gömülmedim. Bugünden sonra her gün, her saat, her dakika Sezai için, adalet için çığlık olacağım. Asla vazgeçmeyeceğim. Onu susturdular ama biz binlerce kadınlar konuşacağız. Sezai Koçak için adalet sağlanana kadar kimse rahat uyumayacak.
Teşekkür ediyorum.
Sezai için adalet istiyoruz. Sezai için adalet istiyoruz. Sezai için adalet istiyoruz. Sezai için adalet istiyoruz. Şimdi e, basın açıklamamızı okumak üzere kız kardeşi Aynur'a veriyorum sözü. E, biraz da açabilirsek, tüm toplam alabilirsek seviniriz. Tamam, ön böyle şöyle biraz önde dursun. Böylelikle alabiliriz.
Bugün burada geçtiğimiz günlerde boşanma aşamasında olduğu erkek Ali Özahi ile tartışırken balkondan düşerek şüpheli, şüpheli şekilde ölen ablam Sezay Koçak için adalet talebimizi yükseltmek üzere toplandık. Bir kadın cinayetinin daha üstü intihar denilerek kapatılmasın diye Gaziantep Adliyesi'nin, Adliyesi'nin önündeyiz. Sezay için adalet ararken aklımıza Şule Çet, Ceren Damar, Ceren Özdemir, Pınar Gültekin ve nice kız kardeşimiz için verdiğimiz adalet arayışı geliyor. Son yıllarda her gün bir kadın erkek şiddetiyle aramızdan ayrılıyor. Toplumun gözü önünde kadın katliamı yaşanıyor. Bilinmesini isteriz ki kadın cinayetleri tesadüfen olmuyor. Gaziantep başta olmak üzere tüm Türkiye'de erkek iktidar sahipleri kadınların yaşamlarına saldırıyor. Onların kadın düşmanı politikalarıyla saldırılarından güç bulan kocalar, babalar, erkek kardeşler, sevgililer, tanıdığımız ya da tanımadığımız erkekler canımızı alıyor. İstanbul Sözleşmesi'ni iptal etmeyi gündeme getirdiklerinde, kadınları toplumsal cinsiyet rollerine hapsetmeye çalıştıklarında nasıl giyineceğimizi, nasıl yaşayacağımızı her söylediklerinde, katiller her cezasız kaldığında erkek egemenliği bu kenti bu, ve bu memleketi kuşatıyor. İktidarın kadın düşmanı politikalarının arkasına alan erkekler işledikleri cinayetlerin üstünü intihar diyerek, kaza diyerek örtmeye çalışıyor. Antepli kadınlar olarak bu kentte doğup büyümenin zorluğunu biz biliyoruz. Ailenin, toplumun kurallarına her uymadığında erkek şiddetiyle itaat altına alınmanın, yaşam hakkıyla tehdit edilmenin ne demek olduğunu anlarız. Birbirimizi tanımasak da Sezai'nin son andaki yaşam isteğini, Ceren Özdemir'in kendini savunmak için attığı bakışını, son günlerde kadınların Twitter'da teşhir ettikleri her erkek tavrı en derinlerde hissederiz. İşte bu sebeple aramızda büyük bir duygudaşlık vardır. İşte bu sebeple bugün Sezai için adalet demek bizim için yaşam hakkımızı savunmaktır. Tüm kadınlar için adalet demektir. Ne birbirimizden vazgeçeriz ne de yaşamlarımızdan. Ellerimizi birbirine kenetliyor ve kadın kadını dinler, kadın kadını anlar ve kadın kadını savunur diyerek adımımızı atıyoruz. Öncelikle Sezai için gerçek adaleti sağlayıp şüpheli ölümünü aydınlatacağız. Hemen ardından kadın mücadelesiyle Gaziantep'in etrafını kuşatıp derin bir nefes alacağız. Sezai ve tüm kadınlar için adaletin sağlanması adına taleplerimizi sıralıyoruz. Olay günü tek şüpheli olan Ali Özahi derhal tutuklanmalıdır.
Kadın cinayetlerinin önlenmesi adına İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun acilen uygulanmalıdır. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğini perçinleyen herkes hukuken yargılanmalıdır. Erkek şiddeti karşısında kadınların korunması için belediyeye bağlı sığınma evi açılmalıdır. Kamu kurumlarında toplumsal cinsiyet atölyeleri yapılmalıdır. Kadın cinayetlerinin münferit olduğuna dair açıklamalar son bulmalıdır. Gaziantep'te kadın cinayetlerini önlemek adına kadın örgütlerinden görüş alınarak acil önlem planı hazırlanmalıdır. Bugünden başlayarak taleplerimizin gerçekleşmesi, Sezay için adaletin sağlanması için davanın takipçisi olacağız. Kentin dört bir yanında kadın savunma ağı olarak eşitlik için, özgürlük için, adalet için ve yaşamak için mücadele edeceğiz. Tüm Antepli kadınları evde, işte, okulda, sokakta yaşamlarını savunmak için ağımızın bir parçası olmaya çağırıyoruz. Sezay için, adalet için, eşit ve özgür yaşamak için kadınlar savunmaya. Yaşasın kadın dayanışması.
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Birazcık açılma şansımız var mı? Sevgili kadınlar, bugün burada sadece Sezay için değil, aslında yıllardır kaybettiğimiz tüm kadın arkadaşlarımız için bir araya gelmiş olduk ve olay çok belli.